Sanıyorum Akbank Plus programıyla artık DNA'mızdaki o girişimcilik genini de aktive ettik.
Girişim fikrimizi aslında gerçek tabanlı bir iş fikrine dönüştürme konusunda deneyimler elde ettik.
Değişen ve gelişen dünyada inovasyon yolculuğuna bankamızın desteğiyle çıkmak, bu yolculukta çeşitli eğitimler almak.
Müthiş geniş bir ağa entegre olma fırsatı sağlayacaktı.
Kendi şirketimi kurma tutkum ile bu programa başvurdum ve başarılı olacağımıza da inanıyorum.
Tam zamanlı olarak Akbank'ın arkamızda olması bizim için en büyük motivasyondu.
Yeni insanlar, yeni fikirler, yeni çözümler.
Akbank Plus programında aslında kazandığımız en büyük özellik biraz daha sorgulamak ve de fikre değil probleme aşık olmaktı.
Ben her şeyi yapabilirim hissi oluştu bende bu programdan sonra.
Aslında tam anlamıyla takım olabilmek diyebilirim. Karşınıza çok iyi fırsatlar çıkacak. Akbank da bu konuda arkanızda olacak.
Hayallerinin peşinde koşmak isteyen kim varsa başvurmasını şiddetle tavsiye ederim. Bunu yapabileceğiniz daha güzel bir ortam ben hayal edemiyorum.